Şu an Ortaköy'de, sahilde Nenart World Atölye alışveriş dükkanımın içindeyiz. Yaklaşık on sekiz yirmi yıl önce cama karşı olan ilgimden kaynaklı araştırmalarım, İtalya'ya gittiğimde gördüğüm, etkisinde kaldığım camı Ortaköy sahildeki atölyeyi açarak gerçekleştirmiş oldum. Bu konuda en büyük desteğim eşimdi zaten. Türkiye'de araştırdığımda birçok cam ustası var, çok yetenekli öğrenciler var. Bunu yapabilir miyim diye düşündüm. Bülent Sepetçioğlu ile beraber burada çalıştım. Cam eğitimimi de ondan öğrendim. Sıcak cam çalışması atölyesini kurduk. Burada küçük bibloları yapabiliyoruz ve çok ilgi görüyor. Büyük parçalarda da destek aldığım birçok cam ustası var. Sadece burayla sınırlı da kalmadık. Birçok cam bienaline, birçok fuarlara ve birçok kurumsal firmayla çalışıyorum. Hedefime ulaştım mı? Daha ulaşmadım. Daha çok bu camın yaygınlaşmasını, genç öğrencilerin ilgisinin artmasını çok istiyoruz. Yeni ustamız Ömer Bey ile beraber devam ediyoruz. Burası küçük bir e, butik, Ortaköy'de sahilde esasında bir dükkan olarak başlayan atölye ve çok küçük olduğu kadar derin ve çok büyük işler yapıyoruz biz burada. Camı sevdirmeye başladık. Yerli halkın ve turistlerin ilgisini çekiyor ve ben bu konuda çok mutluyum. Depremzedelere destek amaçlı oradaki bayanların yaptığı ürünleri de almaya başladık. Tamamen onlara destek amaçlı satılıyor. Burada gördüğünüz yastıktan tutun, makromelerden tutun, vitray camlardan, kumaş ürünlerinden, dantellerden tutun. Tüm ürünlerde bir bayanın eli var. Üreticiden direkt destek amaçlı satış yapıyor olduk. Asıl işimiz cam. Dışarıdan geçen herkesin izleyebileceği bir noktadayız. Açık bir atölyemiz var. Herkesi Ortaköy'e, bizim dükkanımıza, Ortaköy sahiline bekleriz.